Merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere çok güzel, mükemmel ötesi bir güncelleme geldi. Vahşi Doğa. Çok güzel bana göre. Çünkü goril var. Çok severim gorilleri. Ay sevmem pardon. Gorillerden nefret ederim. Ama aslanları çok severim. Hmm. Ama buradaki goril çok tatlı. Buradaki bütün hayvanlar şu an çok tatlı gözüküyor. Oh my god. O ne ya? Alışveriş X D diyor. Alışveriş merkezi mi yoksa? Neyse. Oha, petleri göstermişler burada. Vahşi doğa ya. Çok tatlı yavrularına bakın. Gergedan var. Çok güzel. Admin ne diyor bakalım. Selam, nasılsın? P K T'nin vahşi sezonuna hoş geldin. Kaybolmuş bir yavru gördün mü? Eğer bulursan onu annesine getir getir. Getir hemen getirmedi neyse. Ama dikkatli ol, korkup kaçabilir. Şimdi Sky neden ağlıyor acaba? Yavruları ay <laughs> yavrulara yazık. Onlar kayıp. Onlara yardım etmeliyiz. Ha, bu yüzden ağlıyormuş. Ben bir şey oldu sanmıştım. Hava soğuyor, fark ettin mi? Yılın bu zaman ee, neyse, umarım bir kar fırtınası. Kar arkadaşlar yağmur yağıyor. Artık kar fırtınası. Paltı alsam iyi olur. Artık kar fırtınası olacak demek ki. Ama bir özel dünya yapalım. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Bakın bunu giriyorsunuz. Girmek zorundasınız. Şimdi ben bunu göstermek istiyorum. dört, üç. Bunu kısa video halinde izleyebilirsiniz. Girdim ya. Bu ne arkadaşlar? Sağanak gök gürültüsü. Çıktım. Tamam şu an aa, özel dünya almadım. Neyse arkadaşlar. Gök gürültüsü diyor. Bu ne ya? Gök gürültüsü yıldırımın düştüğü yerde belirlir. Sürpriz kutusu arayacağım. Bir dakika. Ya. Yani çarpmıyor ki. Gök gürültüsü. Neyse arkadaşlar, çarptığında bakarız. Ben şimdi direkt bul bakalım. Aha aha. Gök gürültüsü çarptı. Aha burada. Bu ne? <gasps> Arkadaşlar bunun güzelliği şaka mı? Hmm.
Ya tamam. Beş kez diyor ya. Üf arkadaşlar, bunu yapmam lazım ama sonra yapacağım. Şu an yapmak istemiyorum. Beşinci seviye petim yok aslında, ondan olmuyor olabilir. Neyse arkadaşlar, şimdi şuraya gidelim. Bu ne ya? Ay, yeni petle alakalı yeni bir şey gelmiş. Merhaba. Gelmemiş arkadaşlar. Bayağı bir sağanak yağmur yağıyor. Bu sefer yeni dans falan görmedim. Of, çok güzel. Ama sürpriz kutu bulmak daha güzeldi ya. Öf. Oh. Oh my goodness. Good. Burada bütün pet yumurtalı var eski. Aa, yo yeniler varmış ya. Satılıyor mu hala? Satılıyor galiba. Üf be. Aman be. Burada hiçbir şey yok. Bu ne ya? Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Galiba internetim mi yok benim? Yok, var mı? Bal gibi de var internetim. Neyse. Yakında gelecekmiş herhalde burası. Dur bakalım. Hiçbir şey yok, boş boş. Aa, burada televizyon falan, burada şeyler var. Bakın burada ne var? Yeme. Heh, gözüküyor. Bakın hafif hafif. Ya az önce gözüküyordu. Bir dakika uzaklaş. Neyse arkadaşlar, gözükmüyor. Yukarı çıkalım. Yukarı kata bakmadık. Oo, market var. Dondurmacı var. Buna yakın. Burada yemek alanları var. Burada çok bir şey yokmuş. Şimdi en güzel yere bakıyorum. Mağaza. Yeni saç. Yok, göremiyorum. Yaban domuz çıkıyor ya. Bu ne? Çok kötü. Sevmedim. Oh, bu çok güzel. Saçı çok güzel. Çok kötüymüş. Hiç sevmedim. Saçını hiç sevmedim. beş tanesi on sekiz liraya satıyor. Bence alın. Ama ben bir tane almak istiyorum nedense. elli bin veriliyor bana sırtlana. Bu çok da. Alacağım arkadaşlar şunu bu sırada. Alacağız birazdan. İsrail sakin. Hanım, bu saç ne ya? Sallanan saç yapar insan. Bismillah. Bu saç şu eldivenler için alırım yani. Başka bir şey almayacağım. Başka bir şey için almam. Saç için alırdım ben normal, biliyorsunuz. Ama bu saç pek hoşuma gitmedi. Bunu alsaymışım keşke. Of, aman. Yine de minnetçik hadisim.
Hmm, çok güzelmiş bu da. Aa, bu da çok güzel. Bakın bunlar falan. Yeni bir şey hiç gelmemiş galiba diyecektim. Varmış bayağı. Ha, onu gördük zaten. Ya. İndirim neredeydi? Hmm. Ay burnum aktı birazcık. Ha, bu bunu biliyoruz zaten. Oo. Arkadaşlar ben bunu sormak istiyorum. Bunu sizce alayım mı ya? Limon paketi iki. Bir de limon paketi bir. Neden bu bir ya? Aa, bu daha mı güzel acaba? Şunu alayım mı sizce? Çok mu yakışır? Çok yakışmadı gibi ama düşüneceğim. Şu çok güzel. Bakın bu da çok güzel. Ama çok kötü. Bunun saçı çok güzel. Saçı deyip yüze basmam. Kahverengi mi yazsam olur. Aşağı inelim. Başka bir şey gelmiyor. Aa, gelmiş. Ha, burada bir şey yok. Sanki. <gasps> Bu nasıl oluyor almayacağım. Çünkü neden? Çünkü öyle olmalı. Ay eski değilmiş. Ay yeni bunlar ya. Admin. Bunları ver bakayım. Aa. Biz eskilerini daha çok seviyoruz. Daha güzel değil mi arkadaşlar? Neyse bir dışarı çıkalım bir. Bir, bir, bir çıkalım mı? Bence en güzel kuaför gitmiş. Kuaför yok. Artık bir dakika buraya mı aldılar? Ben hiç görmedim onu. Hayır, benim en sevdiğim yer kuaförde. Kuaförde sayesi olmaz arkadaşlar. Orada ucuza saç alıyordum sadece saç istediğim zaman. Param falan gitmiyordu. Ya of, ben gidemedim ya. Hmm. Evet, kaldırmışlar direkt. <gasps> Kaldırmamışlar Allah'ım, iyi ki de kaldırmamışlar Allah'ım, iyi ki de kaldırmamışlar. Öf ya, eskisi daha güzel. De. Ne de erkek saçları daha ucuz ya. Neyse bir kombine bakalım arkadaşlar, bir bakalım. Bence o kadar kötü değil aslında. Bence güzel. Ama sadece saçı sevmedim. Diğer her şeyleri bence güzel.
Ya bence güzel. Üf, kuaför bu yapmışlar ya. Aa neyse pet pot alalım. Pet pot. Evet arkadaşlar şimdi peti alalım. Alıyorum. Evet. Evet. Benim başarılı oldu. Evet. Dın dın. Dın dın. Hadi be. Aa. Küstüm. Ben goril çıkması. Ay ben mandanın çıkmasını istiyorum. Çok tatlı. Bakın arkadaşlar ben ne istiyorum söyleyeyim. Body goril ya da body buffalo. Sırtlan ya da gergedan istemiyorum. Diğerleri olur da. Sırtlan ya da gergedan istemiyorum. Çok tatlı. Bu çok korkunç bakıyor. Korkuyorum ben bundan. Hmm. altı liraya ne alabiliriz arkadaşlar? Bir şey alasım geldi şu anda. altı liraya ne alabiliriz arkadaşlar? Bir tane daha ondan alabilirim. Aa, danslara bakalım. Dans. Dans hiç aklıma gelmemişti galiba. Hı, hiçbir şey gelmemiş arkadaşlar ya. Ben hepsini almıştım. Sömürmüşüm. Heh, bunu alalım mı? İyi, alacağım. Alıyorum. Üf, sadece bir kombine bak. Almayacağım. Alacağım. Almayacağım. Alayım almayayım, alayım almayayım, alayım almayayım. Aman. Ne yaptın sen? Arkadaşlar çok kötü bir dünyanın en kötü hatasını yaptım. Bu elmas şakamı çok fazla elmasım kaldı. Hayatımda bir daha böyle bir hata yapmayacağım. Hayatımda bir daha böyle hata yapmayacağım. Keşke hesaplasaydım, öyle yapsaydım ya. Şimdi yedi elmas daha gidecek zaten. Çıka çıka bu çıktı, tamam mı ya? Bu ne ya? Üf, istemiyorum kurumu evim evi. Aa. Normalde arkadaşlar yedi lira vermem mi? Ay, yedi elmas vermem sizin için. Goril Faruk. Ya gergedan istemiyorum. Gorilimin adını Goril Faruk koyacaktım ya. Ha neyse şey deneyelim. Üzülmüyoruz. Devam. on üç. Aa, bugün dermeyi hatırlıyorum. Çok çok uzun zaman önce ve Ee, saçım yok. Saçımı kaybettim arkadaşlar. Lan? Saçım nerede? Ha, buradaymış. Ben çok güzel oldum. Sen şu etekli bir kombin yapak. Bu çok güzel oldu. Mük. Bence bu. Dövecekler beni. Dövecekler beni arkadaşlar. Ben neden şımardım şu anda? Galiba <laughs> yüz kırk beş elmasım kaldığı için şımardım arkadaşlar. Evet, bundan sonra Defne böyle. Star gibi parlıyor işte. Evet, böyle olmayacağım. Çok kötü oldu. Ben almasam. Bir elmasım kalsın. Lan. Ben bunu yüklemiş mi? Ha, bu başkaymış. Dilara, Dilara. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Ve şimşek çakan yerler. Ama şimşek çakıyor. Hiçbir yerde yok. Allah Allah, neden hiç yeni dans gelmiyor? <gasps> Kokome, öf, Cocomelon zannetmiştim ya. Üf, Cocomelon. Jojo Melon istiyor. Ya hiç çarptığı falan yok ki arkadaşlar. Arayalım bir. Hiçbir şey yok. Kırmayacağım. Seyahat ediyorum şu anda. Söylüyorum ya, sürpriz kutu daha güzel. Çok fazla şeyler çıkıyordu içinden. Aa! Yıldırım mutasyon sahip olabilen evcil hayvanlar. Üf, neydi? Durun. Dur! Aa, kendi kendime bağırıyorum. Dur bir dakika. Köpek kedi. Köpek kedi mi? Köpek kedi mi? Benim köpek kedim yok ki. Biri bana köpek kedi verse. Sessiz sattım arkadaşlar, hiçbir şey yaramazlar diye. Evet, şu an pişmanım. Gergedan'ın güzel petleri arasında bir kişi bana inek vermişti. Ya çekici petleri yaparken. Neden arkadaşlar çıkıyorsunuz ya? Üzülüyorum ama ben. Çıkmayın lütfen şey abonelik. Aha, buldum. İhindi buldum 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 ulan. Ya ya. U I U A A Ç Ç B B da. Çıkmayın tamam mı? Üzülüyorum ben. Böyle oluyor çünkü çok güzel. Şimşek çakıyor. Vay be. Aynı olan üç tane sağlık dostu birleşimi. Artık elimde galaksi. Galaksi. Galaksi kesinlikle. Üf. Ay. Robota ne olmuş bu ne? Robot iyi misin robot amca?
Bir tane daha alacağım arkadaşlar. Gaza geldim. Dün dün. Evet geldi. Bunu aldım. Neden? Çünkü burada kas kent böyle aç bakayım. Yine aç bakayım desin. Hmm, acaba okul değişti mi? Aa, <gasps> arkadaşlar. Bunun yara bandından olmuş. Bu neden yara bandı takıyor? Kim yaraladı bunu? Bakayım, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey bakmak istiyorum. Ya üzgün. Ya bu gene üzgün. Üzgün bayağı. Sabah oldu ya. Of. Üf. Üf. Aa. Oo, özel dünya açtım. Yay. Hiç kafadan bu sefer gerçekten özel dünya açmamama rağmen böyle şeyler oldu. Oyuna ne oluyor arkadaşlar? Ben özel dünya açamıyorum bile zaten. Ya admin'e bir şey söylemek istiyorum. Admin benim videomu izliyorsan izlemiyordur da gene de. <gasps> Yeni tek ha yeni değil. Bir dakika, yeni mi? Hemen bak. Şu okul formalarını daha güzel böyle cool şey yap ben. Ben olsam öyle yaparım ve yeni güncelleme civcivle alakalı olsun. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Nasıl güncellemeler istiyorsunuz? Admin bize onları getirsin. Getir bence admin, değil mi? Getir getir. Ben ben bu istiyorum. Ya. Nım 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 nım. Plakaya bak sırtı tali çok. Küçük. Sinir oldum. Bunu verseydiniz bir işi olmaz mıydı? Woohoo! Woohoo! Çok eğlenceliydi ya. Çok balıklara bak. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Bu ne ya? <gasps> Ahtapot! Arkadaş ahtapot kalamar var. Kalamar istiyorum ben. Ben kalamar. Pizza, pizza geri döndü. Pizza, pizza, pizza. Oo, şezlonglar gitmiş. Bakalım buradaki satılan şeyler gitmiş mi? Gittiyse küserim arkadaşlar. Yeni şeyler gelmemiş. Aferin. Yani gitmesin. Nerede? Hayır. Konuşmaktan.
Ben arkadaşlar evde hiç umursamam. Karakter umursamam. Başka hiçbir şey umursamam. Şimdi buraya bakacağım, bakacağım, bakacağım. Evet, araçlar umursamam. Bu üç liraya satılıyordu. yüzde doksan dokuz indirim vardı. Acaba gerçeği kaç lira? <gasps> Oha böyle şey. Aa, bu vardı zaten bulmuşum. Neyse arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Neyse kaykayın üstünde denemeye karar verdim. Çünkü kaykay sevmem ben. E ne oldu şimdi? Ben anlamadım. Bir şey değişti mi ya? Ne değişti ya? Aa. Evet arkadaşlar. Durun. Ya bunun saçını ay. Ama şu önden şey olmasaymış çok daha mükemmel olacakmış. Şunu alayım mı? Alayım. Niye almayayım ki? Ya niye almıyorum ki? Buradaki. Ha ha. Burada mıydı bu? Evet buradaymış. Dere yerde yatıyor. Bu ne ya? Bu bende yok muydu zaten? Ay yere yatayım. Ne? Niye yatmıyorum ben? Yattım. Ben bunu çıkarayım. Yatayım. Ya niye olmuyor bu? O zaman bu niye var? Ha? Böyle durmak için mi? <gasps> Çok güzel bir bitki. Üf, ya da niye zannetmiştim. Neyse arkadaşlar. Bu videonun amacı devam ediyor ya. Kaç kez zırh alamamıştım. Neyse arkadaşlar. Şey. Evet, sonra görüşmek üzere. Evet, bye bye. Şey gelirse bana bana bir abone oluyorlar. Çıkıyorlar. Neden çıkıyorsunuz? Ben küstüm. Gidiyorum. Bakalım şimdi yapabiliyor muyuz arkadaşlar? Niye olmuyorsun kardeşim ya? Neyse arkadaşlar buradan da bu kadar. Neyse arkadaşlar buradan da bu kadar olsun. Sonra görüşmek üzere. Bye bye. Ay. Allahu Ekber. Allah. Ne oluyor Allah? Her yere bastım ya. <gasps> Yüz puan.
Ülkede kaçıncı sonuncu olmuşum arkadaşlar? Bir kesin sonuncu olmuş. Ben son dokuzuncu. <laughs> Annem. Bir dakika ya. Son sıfır puanı var ama onda altı elmas alıyor. Bu nedir ya? Ya ben ilk dört o cinseymişim. Bu ne ya? Admin. Bana de lütfen. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Dur, dans yapmadım arkadaşlar. Hiç araba falan gelmemiş. Neyse arkadaşlar, bu video... Ay çok güzel bir dans bulmam lazım. Heh. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Sonra görüşmek üzere. Bay bay. En sevdiğim yer Amsterdam. Alışveriş merkezi artık. <gasps> Bay bay.